Avrupa gezimize çıkıyoruz. Evet, İsviçre'ye geldik. Ben bu suyun içebilir olduğunu iddia ediyorum. Aa baksana herkes kanamana yapıyor.
Nereye gireceğiz bak?
Lan lan burası suyun. Çok kötü, kaç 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 kaç. Ya çikolata ne kadar olabilir ki? İçeri bir girdik. Waterbike'lar görmüştük ya. Bunlardan birine biniyoruz. Bence böyle botta tur yapmaktan çok daha keyifli bir aktivite. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Deniz bisikletindeyiz şu an. Ve etrafı turluyoruz. Bak şunlarla çarpışmayalım. Çok tatlı bir aktivite ya.
Şimdi düşsek.
Hiç tatlı olmaz.
Hiç yok. Oo, dalgalara kal.
Dalga. Ah! Dalga.
Düşeceğiz gerçekten.
Dalgası gelecek muhtemelen bize. Kaçıyoruz şu an, dalgadan kaçıyoruz. <laughs> Şurada bir fışkiye var ya. Ege taktı bizi oraya sürüyor şu an. Şu an onun altından geçecekmişiz aynen.
Onun altından geçeceğiz arkadaşlar. Bir serinleyeceğiz, hava çok sıcak.
<laughs> Evet.
Derin de dereye girecek gibi paçaları sıvadı zaten sıcaktan ötürü. Arkadaşlar dedim yani ben kendisine. Hani Hazirandayız, sıcak, bir şort giy, bir şey yap. Yok işte İsviçre soğuk olacak, yok yağmur şimşekli şiddetli yağmur yağacak diye şimdi.
Hava Bak hava durumunda Zürih'te de Bern'de de hava on sekiz derece şimşekli yağmur gösteriyordu.
<laughs> Sonuç şimdi giydi onu üşürüm diye paçalarını sıvamak zorunda kaldı.
Sonuç. Manyak bizi harbiden getirdi buraya ya.
Evet arkadaşlar, biraz serinleteceğim derini. Yaş yaşamadığı tecrübeler yaşat.
Hayır hayır. Aa, deli misin nesin? Aa, hayır bak millet ne yapıyor?
O burada.
Dur dur.
O.
Geldik lan geldik, ıslanıyorum mesela ben şu anda.
Evet.
Lan lan buraya sürüyor. Hayır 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 be manyak mısın be adam? Dön dön ama dön. Bak, bak durdururum durdururum şu an.
Geliyorum. Oo, ne biçim geliyor, gel.
Oh sırtıma sırtıma geldi.
Tam sokacaktım ama bu kadarını yeteceğini düşündüm.
Bak geri dönüyor ya, geri dönüyor. Allah Allah. Abi hayır hayır bak geri, geri götürüyor.
Şu anda girmek için en uygun noktayı bulmaya çalışıyorum. Bakalım. Buradan girilebilir gibi gözüküyor. Buradan.
Aa manyak.
Şöyle bir.
Aa! Aa! Hayır hayır. Abi beni şuraya sokmak istiyor ya. Allah! Ulan çarpacağız.
Biraz sonra hazır ol. Öyle bir şey gelecek ki bu tarafa doğru evrilecek.
Oo, oo. Aa! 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 Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, kaç, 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 kaç.
Kaç.
Damar.
Evet, şimdi bir yerde durduk böyle.
Arka tarafa geçtik.
Aynen, arka tarafa geçtik. Böyle suya falan ayağımızı sokuyoruz vesaire. Öyle oturuyoruz şu an.
Rahatlatıcı oldu bu kadar yol.
Evet, bayağı bak etraflara manzara. Güzel bir tecrübe.
Evet.
Core memory. Dönme vaktimiz geldi. Deniz bisikletinden indik ve sabahtan beri söylediğimiz o fondü yemeye gidiyoruz sonunda. Bugün, bugün böyle bir gün çünkü.
Ne?
Bugün para... Hadi gidelim. Bir tane çikolatacı bulduk. Allah'ım, önünden bile geçerken insan ağzı sulanıyor.
Evet.
Biz dedik ki ya çikolata ne kadar olabilir ki? İçeri bir girdik seksen iki euro.
Yani seksen iki frank ama seksen euro civarı, seksen bir euro falandır yani.
Ya aynen, aynen.
Neredeyse aynı, birebir hesap edin siz.
Deli ya, ne yapıyorsun ya, çikolata ya çikolata, bunun sana şeyi ne olabilir ki?
Bir kutu küçük, bir kutu şöyle, şunlardan düşünün yani.
Bundan sekiz tane falan vardır içinde.
on tane vardır ya, on on beş tane vardır. seksen iki euro yani. İnanılmaz yani, tam çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Ya baksana ya. Biz açız, biz açız. Bizim canımız şu an bunu çekmiyor, biz sadece açız, gel.
Hayır, gayet çekiyor benim canım. Ne kadar tok olursam olayım benim canım bundan çekecek. Çikolatalardan istiyorum. <laughs> Çünkü
Ben de o çikolatalara gömülmek istiyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Avrupa'da Türk olmak çok zor.
Gerçekten ya.
Ha.
Düşünsene şimdi euro iki. O çikolata yüz altmış lira. Yine pahalı bak, ona rağmen pahalı.
Bak.
Ama alırsın yani hani. Şu an kaç lira? bin, bin iki yüz lira falan o çikolata yani. Bin...
Allah'ım, bugün harcadığımız para geldi. <laughs> Of. Böyle bir sokaktan geçiyoruz. Bayraklar bana inanılmaz böyle Game of Thrones bayraklarını anımsatıyor şu an. Şu tam Lannister bayrağı mesela.
Harbiden bunlar ne bayrağı, her birini asmışlar böyle.
Harbiden. Şimdi biz random yürüyorduk ve Old Town'u arıyorduk. Tamam mı? O fondü yiyeceğimiz yeri arıyorduk. Ama hani en ufak fikrimiz yok nereye gidiyoruz. Böyle random yürüyoruz içgüdülerimize dayanarak. Sonra bir baktık aynı yere dönmüşüz. Ama işin şeyi, ortadan göl geçiyor. Yolun bu kısmı var, bu kısmı var. Biz bu kısmındaydık. Bu kısmından yürüdük, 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 yürüdük. Sonra bir baktık buradan geliyoruz. Ama bir köprü möprü geçmedik yani. Yolun o kısmına nasıl geçtik en ufak fikrimiz yok. Neyse, şimdi yanlışlıkla tekrar geldik bu Old Town'a. Ve umarım fondü yiyeceğiz.
Fondücümüzü de bulduk.
Evet. Buradan bir saat sonra da Bern'e. Evet, fondücümüze oturduk. Ekmeklerimiz geldi şimdi. Banacağımız ekmekler. Birazdan fondü gelecek. Bekliyoruz.
Hı.
Ben bayağı açım.
Evet bak fondü çikolumuz da geldi.
Evet. Fondümüz geldi. Ekmeklerimiz burada, fondümüz burada. Çok mutluyum. Evet, şimdi Bern'e gitmek için tekrardan trene bindik. Bu trene... Evet. Bu trene böyle beş dakikadan daha az bir süreyle falan yetiştik. Aksiyonlu bir gün oluyor. Şimdi Bern'e gideceğiz. Bern daha güzel duruyor aslında. Ama bakalım. Bern'de az süremiz var.